Hepinize bir saniye, bu dans olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi tanıtacağız. Dünkü videoyu ne, neden yaptığımı sorabilirsiniz. Öf, Ece Nur bir yürü git amına. Neyse. Arkadaşlar, dünkü videoyu dün normalde bu güncellemenin gelmesi gerekiyordu. Ancak gelmedi. Yani benim yirmi günden on dokuz kaldı. Bu da çok sinirlendim de oha. O balığın üstüne hemen onu alalım biz. İşte öyle oldu arkadaşlar. Neyse dedim. Bir şey olmaz dedim. Bir şey olmaz demedim artık. Buna ben çok sinirlendim. Ben bu güncellemeyi gö- görünce ağlayan bir insan olarak buna ben çok sinirlendim. O yüzden bu ne biçim iş diye bir video yaptım. Bismillah. Arkadaşlar. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Apaluk büyük ihtimalle tüm şehirde dolanıyor. Aha bakın. Göklerde kartal gibi. Anana. Neyse. Şundan. Hı. Göklerde kartal. Tamam, ne olur. Karısının benim elmasa ihtiyacım var. Bakın binek, binek ev hayvanları yapacağım hemen. Arkadaşlar, yeni size yeni balık gelmiş mi diye bakak mı? Yani arkadaşlar, bu arada güncelleme böyle. Bakın, eğer Nimda'yı bulamazsanız, bakın Nimda burada, çünkü bazen Nimda böyle saklanıyor. Aşkım canım Nimda. Artık en sevdiğim yönetici Nimda benim. Bence bu kaleyi aşırı pahalıya satıyorlar çünkü zaten şöyle bir şey var ki bu kale aynı normal kalenin aynısı, sadece şey o kadar. İşte bile o kadar. Arkadaşlar, şimdi sizinle konuştuğumdan tutamayabilirim. Üzgünüm. Daha da dibe iniyor. Bunun bir planı var. Allah'ım lütfen iskambil balığı tutmuşum. İskambil balığını ben uydurdum orada. Evet, iskambil balığı var.
Gidiyorum. Oha lan kaydırakta varmış ya bir tane. Güncelleme geri gelmez bunlara girişmem. Arkadaşlar bugün iskambil balığını tutmaya çalışacağım. Size haber vereceğim ve bu arada arkadaşlar benim hayalimdeki öğeler geldi. Mesela Olimpos seti gibi şeyler geldi yani. Hemen siz de koş, koşun alın hadi. Olimposlar gelmiyor. Hadi koş, koş al. Hadi. Hadi. Neyse. Bu arada buradan mini dans paketi de gelmişti. Ben tabii iki dans aldım. Göklerde kartal. Neymiş? Mum. Ay küçük yıldız bu. Gerekli gereksiz her şeyi alıyorum arkadaşlar. Umursamam yok. Gereksiz ama işte alınacak. Çünkü bunu Almira gördü. Tamam arkadaşlar, bu arada benim ismim Almira. Lütfen linçlemeyin. Linç yerim niye korkuyorum. Bunun büyüklüğü şaka mıdır? Çok büyükmüş de neyse. Bu P K X D'nin altıncı Bakın P K X'de bunu yıla girdiğinde kutlayacağım, tamam mı? altıncı yıla girdiğinde. Ana hayır, yedinci yıla girdiğinde bunu kutlayacağım böyle. İyi ki doğdum P K X D diye petime yazacağım. Çok güzel olacak. Bakın yeni şey gelmiş böyle burada. Cumucuk kucuk ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bu on on A F K. Adına Zaya Sky bilim insanı Natahma. Ben bunu çıkarttım. Ama bundan da çok istiyorum. Ben var ama <laughs> şokerle binek yapacağım. Ugh. Ama ben bunu çok istiyorum ama alabileceğimi sanmıyorum. Çünkü ben Moniza ve şey teklif ediyorum. Henry. on bine kere. Bence gayet adil bir takas oluyor ama istemiyorlar. Gelmiyor diyorlar bir de. Bombastik. Say akıllı. Ben senin gibi takas hesabı takas hesabımda güzel petler geçirmiyorum aşkım. Ya çalmıyorum. Arkadaşlar kalp bir şeyler patlıyor. Neyse arkadaşlar ben güncellemeyi tanıtamadım. Neyse. Çok güzel bir yer. Hatta bakın robotun Marinette'deki gibi yaptılar. Hemen hemen bir araca binip bir şey bir yere gideceğim. Araçta gideceğim arkadaşlar. Çünkü uzak geliyor. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yer. Yani kale evine alan yok. Bir tane var, o da kale evi değil bizim istediğimiz, bizim baktığımız. Neyse arkadaşlar burada böyle bir yer var.
Şimdi nedense bu güncelleme bir gizemli geldi bana. Ama ben böyle hissetmezdim ama neyse. Şimdi arkadaşlar sizinle iskambil balığı tutmaya çalışacağız. Ha binelim. Skibidi tuvalet. Brr, skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Bunlardan çıkartacağız arkadaşlar. Bu arada sabahın köründe uyandım sırf bu güncelleme gelecek diye. Lütfen arkadaşlar bir like'ı, bir, bir aboneyi hak etmiyorum değil. Ha bu arada dokuz abone olmuşuz. Thanks you. Go! Neyse arkadaşlar. Benim hayalim, hayalim P K X D'de kreatör olmak. Çünkü benim neredeyse hayatımın bir bölümü P K X. Arkadaşlar babam bana diyor sen de bir gün bu oyundan bıkacaksın diye ama no I know it's U I S. Bunu, bunu bilmeden dedim ama hiçbir şey bilmiyorum ama. Ama ben bu oyunu nasıl bırakayım? Arkadaşlar bu oyundaki güncellemelerin güzelliğini ben nasıl görmeden gideyim? Ha? Babam sen benimle dalga mı geçiyorsun baba? Ben hayatımın yarış, ay, hayatımın bir bölümünden vazgeçeceğim mi sanıyorsun baba? Neyse arkadaşlar babama bir şey diyemiyorum. Bir şey demiyorum çünkü yani tüm hayatım P K X'te olmamalı. O da doğruyu söylüyor. O yüzden tabii ki de ona şu anda kızmıyorum. Ama sadece burada açıklama yapıyorum arkadaşlar. Bu arada iskambil balığı tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yupin. Ben bu videodan sonra üstümü değiştireceğim. Ama kendi üstümü değil, oyundaki üstümü değiştiriyorum. Çok kötü olmuş. Go! Evet, iki ayaklı gülümseyen kedi de burada. İki ayaklı nereden çıktı? Arkadaşlar şu an iskambil balığı bu. Evet, iskambil balığıymış. Bu arada profil değiştirmemi isti- istiyorsanız gelin. Haydi bismillah. İskambil balığı, iskambil balığı. Arkadaşlar iskambil balığı geliyor ama tutamıyorum. Neyse arkadaşlar, az önce Alice'in cosplay'ini yapıyordum. Aynen öyle oldu. Şimdi bu bahçıvan üstü var, bir de bu üst var. Tabii ki de o iki seçenekten biri değil. Evet, teklif veriyor. Alta gidelim. Bunların üst bakacağım. Peki.
Arkadaşlar size ben dün uzayın canlı yayında saat ikiye kadar bekledim ama gelmedi. P K X D. Neyse. Yani iki saat boşuna gitti. My baby, my baby, you're my baby. You're my baby olanı kapatalım. Ancak o çok kötü bir bakım ya, ben sevmiyorum You're my baby oyun olayını. <sighs> Ama arkadaşlar şarkıları akımı kötü bence. Siz çok beğenebilirsiniz ama benim kendi tercihim. Gözüm yaşardı. Üst arıyorum. Üst yok. P K X'de. Üst getirmemiş oyunu. O zaman bunu Alice'inkini giyiniyorsunuz da yok, ben öyle parça sevmiyorum. Çünkü yarım akıllı kafada bir YouTuber'ım. Acaba P K X'de harikalar diyarım. Neyse. Arkadaşlar şimdi size inanılmaz bir soru soracağım. P K X D mi yoksa Roblox mu? Roblox, evet, Minecraft'taki Roblox. Böyle yapalım, hemen kapatalım. Bence böyle güzel oldu da. Arkadaşlar bizim isteğimiz iskambil balığı. Bakın bu balıktan avlayacağız biz. Çünkü istiyoruz. Neyse. Neyse bu balığı avlamaya çalışacağız. Bu video avlamak için uzun olabilir çünkü daha güncelleme yeni geldi ve bu balık aşırı özel bir balık oluyor. Arkadaşlar bu arada Alice'in saçı çok güzel. Ben Alice'in saçı için aldım. <laughs> Elmasım elmasım yetmediği için ben şeyden aldım. Tam setini aldım parayla. Ama gerçek parayla. Oyun ama arkadaşlar e, bence güzel bir set. Yani her kuruşuna değerdi. Neyse arkadaşlar bizim bir sürpriz kutu avımız vardı. Biz oraya gidelim. Benim hemen istediğimi bulamayınca dönüşüm. Neyse. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar balık buradan geçince hemen hop bile ananı alacağız, tamam mı? Hemen hemen bekle. Zambili bili bili bam bam zambili bili bili bam. Geldi. Geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen aldım. Arkadaşlar gidiyorum. Zambili bili bili bam bam zambili bili bili bam. Gidiyorum yeni sürpriz kutu bulmaya.
Ya video çok uzun oldu. Ben ayrı bir videoda ve tutunca ıı, video atarım, tamam ya. Çok uzun oldu video. Benim bu kadar uzun videom izlenmiyor. O yüzden arkadaşlar şimdi size görüşürüz diyorum. Videoyu kapatıyorum. Bye bye. Bir saniye canlarımı yapmadım. Ananı arkadaşlar özür dilerim. Canlayım. Bebekleyim. Görüşürüz.